Efendim gün ortasına özel bir gündemle devam ediyoruz. Hepimizin aslında çok sevdiği bir sanat ve bir sanatkarı ağırlıyoruz. Hat sanatını konuşacağız ve konuğumuz Hattat Recep Şahin Bey. Hoş geldiniz Recep Bey gün ortasına.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi elbette pek çoğumuz hat sanatını biliyor. Yani e, illaki bir camiye ya da bir başka böyle İslami e, sanatların görüldüğü bir mekana gittiği zaman orada karşılaşıyor elbette işte e, ama bunu nasıl yapabiliriz? Bu sanatla nasıl ilgilenebiliriz? Çeşitli tabii meraklar da var, yok değil. Biz sizden hattat sanatının hem inceliklerini böyle e, hem de nasıl başlayabiliriz? Siz nasıl başladınız? Sizin de birazcık kısaca hikayenizi e, dinlemek isteriz. Şimdi e, hat sanatının güzelliği nereden geliyor? Günümüzde hat sanatı yeterli ilgi alakayı görüyor mu? Bununla ilgili neler söylersin?
Evet. Şimdi tabii İkbal'in bir sözü var. Hayat hikayemi uzatırlar. Ben kısaca söyleyeyim. Perişan İslam için bitmeyen elemdir gönlüm. Şimdi hat sanatımızın günümüzde durumu çok güzel. Yani evet. Türkiye'de değişik kurslar var. İşte zaten bazı okullarda var. Ondan sonra yurt dışında sergiler açılıyor. E, çok güzel yani bundan biz e, kırk yıl önce, otuz beş yıl önce yazı öğrenirken, meşk ederken ben İstanbul Marmara Üniversitesi İlahiyat mezunuyum. Orada çalıştık, orada öğrendik. O zaman çok azdı insanlar. Yani hat sanatıyla ilgilenen veya bilen işte Osmanlı yadigarı birkaç hoca vardı. Onların talebeleri derken bizim kuşak çok güzel hizmet ettiler ve e, hat sanatını hakikaten e, uluslararası bir boyutta e, yansıtabilme imkanı buldular.
Evet.
Ve e, değişik yazı karakterleri de icat edildi ki ben e, yedi çeşit yazı icat ettim. E, bunlardan sonra yeni bir buluş olarak da anıtlar tasarladım. Yani evet. e, üç boyutlu fiziki anıtlar ki bu uygarlık tarihinde ilk olan bir şeydir. Bu da örnek de var yanımızda.
Şimdi evet, arkadaşlarımız onu bir gösterebilirler mi? Şimdi şu sevgili izleyiciler bir anıt.
Ayet, evet.
Bir ayet var burada.
Evet, evet.
Yani o böyle e, burada tamamen bir sanat var aslında. E, nasıl peki bunu nasıl okuyacağız e, Recep Bey? Ne anlatıyor burada şu an? Hangi ayet-i kerime var?
Şimdi e, bu ve ma erselnâke illâ rahmetil alemin.
Hı hı.
Biz seni ey Resulüm alemlere rahmet olarak gönderdik. Bu ayet-i kerime.
Evet.
Bu ayeti hemen hemen bütün hattatlar yazmıştır ama işte bildiğimiz klasik sülüs, nesi, talik yazılarla. Burada ise çok gizemli bir e, kurgu var, bir tasarım var.
Evet.
En alt kısımda makili yazıyla beraber ve ma erselnâke yazıyor. Şurada ve ma erselnâke.
Bu küfi dediğimiz.
Kufi ve makili de denir buna. İki ismi vardır. Kufi. En alt kısmında da imzası vardır. Ondan sonra illa e, bu lale şeklinde betimlenen e, kelime illa kelimesi.
Evet.
Ondan sonra orta kısmında ağaç gibi olan rahmetellil alemin. İlla ancak seni rahmetellil alemin, alemlere rahmet olarak gönderdik. Şimdi bu kompozisyonda bir lale betimlemesi var.
Çok güzel görünüyor bu arada.
Lale, evet Mustafa Bey, lale bizim kültürümüzde Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın remzidir, sembolüdür.
Evet.
Yani lale kelimesinin eski harflerle e, karşılığı Allah kelimesiyle aynıdır. Yani bir elif, iki lam, bir he.
Evet.
İkisinde de aynı harfler vardır. Ve bizim kültürümüzde lale Cenab-ı Hakk'ın remzi, gül peygamberimizin hı hı. E, sembolüdür. Burada gönderen Allah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Rahmeten lil alemin kelimesi de yazının orta kısmında duruyor. O da hayat ağacı. Yani bütün alemlere rahmet, esenlik olarak evet. e, orada betimlenmiş. Derken bir de bir e, şey daha var burada, görüntü. O da çera, meşale.
Hı hı.
Bir başka ayette ve da'iyen ilallahi bi iznih ve siracen münir. Allah buyuruyor ki sen insanları Allah'a davet eden bir davetçi ve ışık saçan bir meşalesin, kandilsin. Şimdi bu eğer sap gibi alt kısmından tuttuğun zaman da böyle ışık saçan, insanlara aydınlık sunan bir kandil, bir çera olarak betimlemiş.
Evet, evet.
Böyle iç içe katman katman e, görselliği olan ama asıl manası çok muhteşem bir manası var. Bütün alemlere rahmet olarak gönderildi.
Gerçekten çok güzel, çok zarif.
Şimdi biz bunları düşünebiliyor musunuz? Biz bunları şimdi ülkemizde veya dünyanın her bir yerinde yüz metre, üç yüz metre, beş yüz metre, hı hı. hatta bin metre, onların o kadar olanağı var ki bunlar çelik olduğu için hı hı. hatta bin beş yüz metre bile siz o elifleri, nunları uzatabilirsiniz. Ee, ve bu bir rekor olur. Yani mimaride yükseklik olarak da günümüzde önemseniyor. Bir rekor olur. Ben bunların e, tanınmasını, işte milletimizin, aydınlarımızın, belediyelerimizin sahip çıkıp e, bunların yükselmesini gök...
Valla her yere öyle ucube heykeller vesaireler dikiliyor ki yani ve tonlarca da para aktarılıyor bunlara biliyorsunuz, malumunuz.
Evet, evet.
Ee, ama bu bambaşka bir anlam ifade eden bir şey. Yani bunun bir derinliği var, bir e, anlattığı bir e, şey var, bir ayet bu.
Mesajı var. Ha. Tabii ayet, şimdi onu dediniz. Şimdi mesela diyelim dünyadaki bütün anıtlar görseldir.
Evet.
Yani bakarsın, sen ona bakarsın, o sana bakar. Bön bön. E, heykel olsun, dikili taş olsun veya mimari başka bir şey olsun. Ama bunlar bir metindir, bir ayet.
Ayet.
Konuşuyor bu.
Evet.
Şimdi mesela benim bir özgürlük anıtı vardır. İnşallah arkadaşlar gösterir.
Orada bir ayet var. Allah-u Teala buyuruyor ki o Muhammed, o Hazreti Peygamber insanların ağır yüklerini indirir, boyunlarındaki parangaları kırar atar. Şimdi bak, özgürlük anıtı. Şimdi özgürlük anıtı Amerika'da da var, İran'da da var, işte Avrupa'da, hatta Afrika'da bile var. Ama e, bir mana yok. Böyle bakıyorsun işte bir şeyler anlarsan anlarsın. Ama bir ayet ki hem insana ekonomik özgürlük e, bahsi, e, vaat ediyor hem de ruhi özgürlüğü vaat ediyor ve bunu sen orada yazılarla betimliyorsun, resmediyorsun.
Bu ekrandaki değil mi?
O, o yok, o bu şey e, ve le zikrullahi ekber. Allah'ın e, zikri, Allah'ı anmak en yüce iştir. Bu işte bunun o eliflerin sonsuza dek yükseltebilirsin. Orada küçük kısmı var, burada büyütülmüş.
Evet, evet.
E, ve le zikrullahi ekber diye bir ayet. Allah'ın zikri, Allah'ı yüceltmek en büyük olaydır. Yani bu biraz önce demiştiniz, yani Allah'ı anmak, mesajını cihana, insanlığa iletmek bu ibadet. Bir de şunu paradan bahsetmiştiniz, onu da hani <laughs> arada sen
Şunu söyleyeceğim. Şimdi Ramazan, mübarek Ramazan ayı geldiğinde e, ekranlarımızı İslami sembol ve motiflerle süslemeye çalışıyoruz. Ama inanır mısınız zorlanıyoruz. İşte bir kandil koyuyoruz, bir bizim e, Anadolu Selçuklu'ya da atfedilen motifler var ya, onları kullanıyoruz.
motifler.
Şimdi biz bunları gerçekten çoğaltmamız lazım. Yani bizim işaretlerimizi, remzlerimizi. Çok kıymetli bir çalışma ortaya koymuşsunuz Recep Bey yani.
Şimdi bunun çağdaş tarafı var. Mesela bu bildiğimiz işte geleneksel motifler veya işte resimler, ay, yıldız, işte geometrik ağlar değil.
Evet.
Bu soyut bir resim bir defa. Bunu görelim.
Evet.
Çağdaş bir resim. Yani biliyorsunuz bugün bir insan resmini yapmak bilgisayarda yapıyor. Bunun insan heykeli veya at heykelini yapmanın bir anlamı yok. Hı hı. Biraz önce işte abuk subuk şeylere büyük paralar verildiğinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Onu da söyleyeyim burada. Ben bu anıtların inşası için hattatlık ve mimarlık adına hiçbir şey istemiyorum. Ecrimi Allah'tan bekliyorum. Zaten karşılığını da kimse ödeyemez bunların. E, yeter ki milletimiz bunlara sahip çıksın. Bağışlarıyla beraber bunları gökyüzünde parlatsın ve bütün dünyada görsün. Bak bir ayet var yazdığım anıtlardan. Teröre lanet anıtı. Bu ayette Allah-u Teala buyuruyor, masum bir insanı öldürmek bütün insanları öldürmek gibidir. Öldürmüş gibi olur. Masum bir insanı öldürmek.
Evet.
Oysa ki bugün biz dünyada terörist, barbar milletler olarak tanınıyoruz, Müslümanlar olarak. Biz bak bizim kitabımız bir masum insanın öldürülmesini bütün insanları öldürmek olarak görüyor.
Evet.
Diye insanlara, dünyaya çağdaş bir dille hitap etmemiz lazım. Çağdaş dil sanattır. Bütün dinler, şeyler, insanlar biliyor bu dili. Yani bir insan işte Kız Kulesi'ne bakarken ya bu hangi dönem nedir falan bakmıyor. Ha, güzel bir eser bakıyor. Aynı şekilde bunlar da manasını gerçi yazacağız, edeceğiz. Altına bütün dillerde manalarını yazarız ama onun görselliği bile bir manadır. Sen çok güzel bir beste yapsan ister İngilizce olsun ister Arapça dinliyorsun. Bu da onun gibidir. Bakar, ha ne yazıyor burada? Bir insanı öldürmek bütün insanları öldürmek gibidir.
Biz mesajımızı verdik, veririz. Yani ben zaten bu çalışmaları bu sancıyla, entelektüel bir düşünceyle beraber geliştirdim. Yoksa ben de aldığım siparişleri kelime-i tevhid, besmele, hilye-i şerif yazar giderdim. Ama bunlar öyle değil. Uzun yıllar çalışmalar, geceleri gündüzü gayretlerle beraber vücuda gelmiştir. Ve de dünyada uygarlık tarihinde bunların eşi yoktur. Ne Doğu'da, ne Batı'da, ne Selçuklu'da, ne Yunan'da, ne Mısır'da, ne Roma'da hiçbir yerde yoktur.
Evet.
Yani bunu da buradan söyleyelim.
Ben de ilk kez böyle bir şeyle zaten karşılaştım.
Yani sizin vesilenizle birlikte bütün cihan duysun bunu.
Harika bir şey ya.
Hodri meydan diyorum.
Evet.
Varsa Amerika'da. Bak bir de şunun bunun şu şey tarafı da vardır. Çok e, güzel bir tarafı. Bizim İslam sanatının yüzyıllar sonra, yani Tac Mahal'den bu yana neredeyse dört yüz yıldan sonra tekrar yükseliş şeyidir. E, yükseliş meşalesidir.
Evet.
Bunu da böyle değerlendirmeyi bilelim yani.
Ee, vallahi
Ha o terör elanı şey Mustafa abi, terör elanı sanatı. Evet bak orada e, şimdi değişik hat karakterlerini e, burada icra ediyorum. Mesela o e, keskin olan e, yazılar Meşrik Küfesi'dir. En altta yuvarlak küre bütün dünyayı kastediyor. O yazıyı ben icra ettim. Haseni bir yazı. En altta imza var. O kırmızı olan e, yazılar Haydari yazı, onlarda insanın öldürülmesi olayı anlatılıyor. E, haksız yere öldürülmesi.
yani bıçağın e, şeyin damlayan kan.
Evet, damlayan kanlar, parçalanmış bedenler, evet. O, o imgeyi veriyor. Ve oradaki her şey harftir. Yani ha onu da söyleyeyim.
Evet.
Bu kurgularda hiçbir bağlantı elemanı yoktur. Yani böyle harfleri bitiştirmek için bir demir bağ yok, öyle değil. Hepsi harftir. Tamamen birbirlerine harfler tutuyor. Kelimeler birbirini tutuyor. O sebepten öyle bir özgünlüğü de var.
Evet.
Mesela şimdi biz bir yazı yazabiliriz bir mermer üzerine ama oraya yaslanmış olur, bir yazı olur.
Evet.
Bu öyle değil. Bu kendi kendine ayakta duruyor.
Evet. Şimdi
Daha yani dipten başa kadar.
Recep Bey, biz sizi tanıdığımızda çok memnun olduk. Siz gerçek bir sanatkarsınız gerçekten.
Ben de.
Ee, dileriz bu anıtları meydanlarda, caddelerde, sokaklarda, e, eserlerimizde görmek mümkün olur.
İnşallah.
Biz buradan sizin sesinizi duyurmaya çalıştık. Sizi tanıdığımıza da çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten her biri çok hoşumuza gitti. Arkadaşlarımız da ekrana verdiler sizin bu çalışmalarınızı. Ee, sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Hattat Recep Şahin, e, sanatkar Hattat Recep Şahin'i tanıdık ve gerçekten çok güzel eserleri de var. E, ve inşallah dediğimiz gibi caddelerde, sokaklarda, e, dini bütün mekanlarımızda, e, bütün eserlerimizde e, bu tarz güzellikleri e, sanatkarların imza attığı bize ait, bize özgü motifleri, e, inancımıza özgü motifleri her bir yerde görmeyi isteriz. Bu aynı zamanda bir şuurun da yansıtılması olur haliyle. E, çok teşekkür ettik kendisine ve gün ortasını noktalıyoruz. Yeniden görüşmek ümidiyle hoşça kalın.